Ah be evladım. Ne hale koydular seni. Keşke senin bacağın kopmasaydı da benim boynum kopsaydı. Ağzım vardı. Doğundan önce kurban kesecektim senin için. Rabbim sana hiçbir musibet vermesin diye. Kısmet değilmiş. Babacığımı sırtından vurdular yolun ortasında. 20 sene yatalaktı. Felçli. Ne çocuksun. Anlamayısın haldan. Baba gel oynayalım. Yok. Ortalık çayır çimen. Baba hadi gel koşalım. Yok. Baba beni dövdüler okulda. Hadi gel beraber vuralım. Yok. Yetiştin. Delikanlı oldun. Baba para lazım. Elde yok. Avuçta yok. Doğum dernek kuruldu. Kapıda bir buyur eden yok. Yok, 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 yok. Evi süpürmüyorum. Sancı süpürüyorum derdi annem. Ya Allah aşkına baharda bir ömür sancımı süpürsün Süleyman. Yok demek. Yok demek öyle zor gelirdi ki babacığım. Sen de mi yok diyeceksin benim torunlarıma Süleyman?
Bak, çağır beni geleyim. Bir ömür sırtımda taşıyayım seni. Bir bakışına dünyayı yakayım. Ama bir yuva çatmak başka bir şey be Süleyman. Kızımın ikbalini düşünüp yüzüğü çıkarmışsın parmağından. Yiğit adamsın. Bu yokluk sende kalsın. Beni affet.
Selamun aleyküm Vedat Ağa.
Ve aleykümselam ustam.
Hayırdır, damadı ziyarete mi geldin?
Giremedim ama içeri.
Olur mu canım? Kapıya kadar gelip de girmemek olur mu?
Yüreğim kaldırmayı be usta. Ne diyeceğim ona, ne söyleyeceğim? Ya dilim boğazıma kaçar inan ki.
İçinde kalmasın diyeceğim. Yoksa düğüm olur.
Varsın olsun be. Günlerdir perişanız burada. Usta sen kalender adamsın. Halden anlarsın.
He ya, haldan da anlarım, sevdalıktan da.
Yok ben korkarım sevdalıktan. Başa ne gelirse hep ondan gelir.
O zaten bir talih kuşudur. Her yüreğe konmaz. Bir yere de kondu mu, sevdalı gözünü budaktan sakınmaz. Bahar'la Süleyman birbirine sevdalı.
Kolay mı bir ömür boyu bedel ödemek?
Dünyanın hamuru acıyla karılmıştır. Acı çekmemek için hayattan kaçılmaz. Nehir akıyor, sen kayanın ortasına oturmuş bekliyorsun. Bıraksana kendini suyu. Nihayetinde bütün sular denizde toplanır.
Ya suyu bulandırma be usta. Zaten 2 gram aklım var, onu da alacaksın benden. Hadi eyvallah.